Evet. Tamam.
Şöyle etrafı çekeyim ya.
O video çekiyor.
Fotoğrafla anlaşılmaz bu. Video çekeceğiz.
Fotoğrafla da anlaşılıyor. O kadar değil.
Yani anlaşılır da tam yaşayamaz.
Arkadaki fon siyah olması lazım.
Yani o ortamı tam anlatamaz yani, yansıtamazsın fotoğrafla.
Evet.
O sanki fotomontaj gibi gelir.
Kesinlikle.
Bir de İzmir ya. İnsana fotomontaj gibi gelir yani.
İzmir tabelası görmeden İzmir olduğunu anlayamazsın zaten.
Tabii. İnanılmaz İzmir'de böylesine. Ya bu 2004'tekini de geçti ha. Tam böyle resmen şey gibi oldu. Aslında şunun altında da olması lazım.